Şehrazat isimli bir şiir var. Onu okumak istiyorum. Bilen arkadaşlarımız da var. Belki hatırlayamayan olur diye. Şehrazat'ın kelime anlamı hür yaşayan, bağımsız anlamına, birey açısından insan anlamına geliyor. Onu müsaade ederseniz seslendirmek istiyorum. Kar yanığı türküler sürülür de gecenin namlusuna. Azra derdim, adına iline can sunardım. İnerdin gözlerimden toprağın namusuna. Sen Asya gibi kokar, ben kokuna yanardım. En çok adın düşerdi izbe bir yalnızlığın ortasına. Düşerdi de her yangını sen sanırdım. Bir tesiye ağlardım. Sen Asya gibi susardın, ben kanardım. Pervane olurdu gölgem dört bir yanında Şehrazat. Bu nasıl bir hikayedir? Sakla beni saçlarında. Kalmışız ucu viran ateşlerin ortasında. Okunmaz ki dili, tutulmaz ki eli. Dökülmüş göğsümüzden harfler alfabesiz. Çözülmez ki sırrı aynaların karşısında. Sökülmüş yüreğimizden bilmecelerimiz kifayetsiz. Ne kadar yansak, ne kadar aldansak o kadar kefaretsiz. Şehrazat, sakla beni avuçlarında, sakla da sen anlat. Biz ne umutlar ekmişiz toprağın bağrına. Tarihin doğumundan beri biriktirilen bu akit vurur nefesimizi. Terlerimizi dökeriz yalancı ağlayışların koynunda. Savurur nefesimizi. Yüreksiz kalırız kar tanesi sevmelerin kayboluşunda. Kavurur nefesimizi Şehrazat, sakla beni suçlarında. Kim çözecek suskunluğumuzun dilini? Kim geriye çekebilir bizi? Dibe çöküş sahnesinden, telli saçların savrulurken dertli rüzgarın boşluğunda. Bir tarafta yağmalanan umutlar, bir tarafta derin bir yanılgının yangını, ney sesi gibi yükselirken yüreğin dehlizlerinden, nem duyulur gözlerimden, duyulur da kederim, ben en çok kendimi terk ederim. Sana dönük adımlarımın kaldırımlarda izi yok. Bu kara zemherinin yazı yok, kışı yok. Sürüldüğüm yolların yüzü yok. Şehrazat, sakla beni yollarında. Kim aklayacak ayrılıklarımızı? Kim barındıracak hüznümüzü sancılarında? Kim ağlayacak yalnız kalışlarımıza? Faili belli bir ölüm tadı dudaklarda, sana söylenecek çok cümle kuruldu Kerbela'nın yangınlarında. Dövülüp ehlileştirilen ateşlerin yanışlarında.
Tahammül edilecekler dururken aynanın sırrında, ben en çok kendimi kaybettim ruhumun karanlığında. Gam çöreklenen bakışlar kınını çekmiş kılıç gibi yüreğimi deler, deler de geçer. Yaralı serçeler yüreğime göçer Şehrazat. Sakla beni baharında. Gülden bir diken koparır gibi duvar çekerken dilimle yüreğimin arasına, duygularımı bir bir gömerim toprağına, çoğul yalnızlıkları büyütürken bağrında, çıkmaz sokaklara varırdı niyetlendiğim yollar, aklımı savururken yüreğimin uçurumunda. Güneşin ayazında kalırım, sabahın beyazında kararırım Şehrazat. Sakla beni sabahında. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.